Ya şimdi sen Salih'le konuştun mu anlamadım. İkisiyle de.
Siz ne öyle fısır fısır ne konuşuyorsunuz? Hayırdır İpek Hanım?
Ne olacak anne ya? Konuşmak da yasak. Babamın tabağını bekleteyim mi? İşi uzadı herhalde.
Aradım açmadı. Babaannenler de iniyor mu bak? Dedikodu bitti ya, inmezler artık.
Al işte. Zorla indirdin anne.
Babandır kızım, biriniz bakın şu kapıya.
Senin için.
Aa, ay güllerin güzelliğine bak.
Ha, bak en azından birisi güllere sevindi.
Çok güzeller gerçekten. Sağ ol. Teşekkürler.
Çok romantiksin gerçekten.
O zaman bunları ben alayım. Malum kırmızı gülleri kurutmak makbuldür. Bunları böyle bir saç spreyleyeyim. O zaman siz de konuşun.
Bak. Kız racon biliyor.
Aa, <laughs> Ozan Bey, buyurun iyi akşamlar, hoş geldiniz. Geçin.
Halacığım, Ozan Bey'in işleri var. Geçerken uğramış.
Evet. Benim işlerim var. Sen o zaman yolcu et beni dışarıda. Geçirirsin. Çok mutlu oldum gördüğüme.
İyi akşamlar. Yine bekleriz.
Sen durumu kurtardığımızın farkında değilsin. Rol yapmayı bıraktın galiba.
Ya hazırlıksız yakalandım Ozan. Ne gerek vardı ya? Evdekileri anlattım yani ben. Dedem falan rahatladı. Yani kırmızı güller falan. Ne gerek var?
Belki de gerek var diye değildir. Belki de sadece içimden gelmiştir. Olamaz mı? Sen bu sorunun cevabını düşün, ben de telefona bakayım o sırada.
Ben içeri giriyorum o zaman.
Aa bak. Kim arıyor?
Bana niye gösteriyorsun ki? Seni arıyor.
Efendim patroncum.
Ozan lafı fazla uzatmayacağım. Öyle dümdüz özür dilerim. Zeynep'ten de ayrıca özür dileyeceğim. Neyse. Yarın görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
Vay. Bana telefonda ama sevgilime yüz yüze. Öyle mi? Ya Zeynep'ten özür dileyeceğim dediğinde aklında tam böyle bir şey olduğunu anlamamıştım ben.
Buralardaydım.
Ya özre falan gerek yoktu ya. Biz zaten aramızda hallettik.
Yani demek istediği buraya kadar zahmet etmene gerek yoktu. Tabii illa birinden bir şeyden özür dilemek istiyorsan Zeynep'ten veya benden değil aşkımızdan özür dile. Çünkü sen bizi ayıp etmedin, aşkımızı ayıp ettin. Aşkımızdan şüphe ettin.
Ben nezle olacak gibiyim de o yüzden.
Sorun değil aşkım. Ben senden gelecek her türlü virüse talibim.
Zeynep geçmiş olsun. Neyse o zaman ben sizi daha fazla tutmayayım. Malum hava soğuk. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yine bekleriz patron.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Güzel soru. Doğru. Ben de sana aynısını soracaktım çünkü.
Sakın bunu bir daha yapma, tamam mı? Sakın buna cesaret bile etme.
Zeynep bence sen artık gerçekten zıvanadan çıktın ha.
Bak, sen beni öpemezsin, tamam mı? Sen beni öpemezsin. Bu kadarı fazla artık. Bu kadarı fazla.
Daha Eylül ayındaydık. Heyecandan yüzüme bakamayan bir Zeynep vardı. Ne oldu o kıza?
Daha birkaç ay önce uyurken üstümü örtüp yatağa yanıma yatmaya çalışan kıza ne oldu? Nerede o kız? Hı? Kuzeninle telefonda Ozan bana bakar mı diye kikiri yapan kız ne oldu? Gözlerini benden alamıyordun. Yanımdayken kalp atışlarını duyuyordum senin. Ağzımın içine düşüyordun. Şimdi o kıza ne oldu?
Seni tanıdım. Anladın mı şimdi? Seni tanıdım.
Gel gel, güllerine gel. Hey yavrum hey. Hayatım boyunca kırmızı gül mü kuruttun be kızım? Bak görüyor musun fi tarihinden kalma saç spreyi nasıl işe yaradı?
Peki. Bir şey soracağım sana. Bütün bu şeyler başlamadan önce ben Ozan'a çok mu aşıktım?
Nasıl soru bu? Bana mı soruyorsun ne kadar aşık olduğunu?
Hayır yani sen bana derdin ya, işte Ozan'dan başkasını görmüyorsun ki tabii ona aşık olacaksın. Bu yüzden.
Yani o zaman öyle düşünüyordum. Hani sen hiç dışarı çıkmıyordun ya. Okulu yok, arkadaş yok, sosyal hayatı yok. Haftada bir Ozan'ı görüyordun. Hatta bırak erkeği, bizden başka bir tek onu görüyordun. Ama bak ne oldu? Büyük aşk oldu. Bütün söylediklerimi yedirttiniz bana.
Zaten gerçek değilmiş ki.
Hı? Ne dedin?
Yok, yok bir şey demedim İpek.
Ay, çok güzeller ya.